Kes ama bitirdiğim an kes.
Tamam. Tamam. Başladı 3 dakikanız.
Çünkü şey başladı. Şimdi Ersan Şen'in bütün argümanlarının nasıl çöktüğünü tek tek not aldım çünkü. Bak bir, 17 Aralık Cuma Ersan Şen saat 22, 23 22.45, 13 Aralık Salı ve geçmişte de.
Evet. Evet. Evet.
22.45 derken Ersan Şen'in cümlelerinin saniyelerini mi not ettiniz?
Evet saatlerini söylüyorum. Efendim bu dövizi düşürebilmeniz için en az 50 milyar dolar sıcak para bulmanız lazım dedi.
Evet. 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 Evet.
Dün akşam bitireyim bak müsaade, bak hiç kesmedim.
Yine söylüyor. Yine söylüyor. Evet.
Müsaade edeyim. Dün akşam bugün bütün herkesin söylediği bir saniye sadece 1 milyar 750 milyon dolar bozuldu.
Doğru. Ne yaptın? Aynısını yaptın. Sıcak para sokuyorsun.
Bak araya girmesin.
Kardeşim bak yine sıcak para sokuyorsun.
Kübra araya girmesin. Kübra araya girme.
Tamam Ersan Bey bekleyin, size de bir 3 dakika vereyim.
Bak Ersan Şen buralardaki yayınlarda defalarca 50 milyar dolar en az sıcak döviz bulunup ülkeye gelmezse bu dolar 1 lira bile aşağı inmez dedi. Sadece 1 milyar 750 milyon dolar bozdurularak dolar şu an 11.7'de. Ne haber Ersan Şen?
Hı-hı. Tabii canım, tabii canım.
Bak nasıl düştü? Ne haber?
Tabii tabii ya.
Bir.
Sen öyle onu külahıma anlat Cem.
Öyle bir devam edeyim. Bu bir.
Sen külahıma anlat.
Hayır devam. İki.
Milletin gözünü boyamaya devam et sen.
Bak dinledim ben seni. Bak dinledim. Hayır hayır değil. Kübra bir müsaade et.
Hangi üretimle yaptın, neyle yaptın?
Bak müsaade et Kübra.
Bırak Allah aşkına, benim ismimi anlıyorsun, bana cevap yetiştirmeye çalışıyorsun.
Kübra değil. İki. Hayır burada anlatıyorum. İki.
Sen ne anlatıyorsun?
Ersan Şen en az 50 milyar dolar girmesi lazım dedi.
Sen ne anlatıyorsun?
Kübra bak araya giriyor.
Millete garanti vermek suretiyle, onun yükünü yıkmak suretiyle,
Biliyorum, biliyorum.
Hayır değil.
senin yaptığın üretimden
Müsaade et. Müsaade.
Tane tane kaynamasın
kazanılanı ekonomiye mi
Ama ben bir şey
diye.
katmak?
demiyorum ki. Hayır
Kaynamasın.
Bırak Allah aşkına, zengini
ben o konuştu.
Ersan Hocam bir bitirsin.
daha fazla zengin yapmaktan başka ne yapıyorsun sen?
Hayır hayır hiç öyle bir şey yok.
Ersan Hocam bitirsin sonra da siz yanıt verin.
50 milyar 50 milyar dolar 50 milyar dolar gibi bak defalarca kayıtları inceleyebilir.
Televizyonculuk tarihinde bir an çünkü bu. Buyurun.
Sıcak para girmeden bu döviz düşmez dedi.
Dedim, aynen, yine peşindeyim, yine söylüyorum, yine söylüyorum.
1 milyar 750 milyon dolarla döviz 11.7'ye düştü. 2. Merkez Bankası'nın her türlü görev ve yetkisi kanunlarda değildir.
Ha, asla zarar edemez.
Erdoğan'dadır.
Öyle kanunda hüküm yok.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Erdoğan'dır.
Düzenleyici tedbirler alır.
Gelmiyor.
Bırak Allah aşkına.
Üçüncüsü Ersan Şen defalarca bak Kübra defalarca ama araya giriyor.
Burası hukuk devleti. Buranın Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Sen kalkıp da kimin parasını veriyorsun kime?
Mücadele.
Ama araya giriyor.
Kimin parasını kime veriyorsun?
Bak ben demin dinledim.
Ersan Hocam bekleyin sonra da size söz vereyim.
Değil. İki, bak iki, vatandaşın dövizi mi var, vatandaşın parası mı var diyordu
Cem Küçük'ün sizin sözünüzü kesmesine izin vermedim çünkü. Buyurun.
Ha?
Sayın Ersan Şen.
Yastık altındakini mi götürüyor?
Efendim millet gidiyor takır takır döviz alıyor diyordu. O milletin şimdi dövizi mi var?
Evet. Ne olacak? Ne oldu?
Bozduruldu. İki, hem faiz düşüyor hem döviz düşüyor ve düşüş bak ve Şubat'ta gelecek.
Hangi faiz düşüyor? Ben sana biraz önce söylediklerime cevap versene. Özel bankaların
Bir dakika Ersan Hocam döneceğim.
Ersan Şen, Ersan Şen
%29-30'larına cevap ver.
Ersan Hocam
Bak sen monolog
zora girdin, zora
döneceğim.
yapıyorsun sen. Sen bırak kardeşim, neye çıkamıyorum ya?
çıkamıyorsun. 50 milyar dolar çıkamaz dedin.
Bırak Allah aşkına ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Cem, özel bankaların %29-30 uyguladığı ticari faizlere cevap versen.
50 milyar dolar lazım dedin. Ne oldu? Hayır. Hayır.
Sen neden bahsediyorsun?
Onlar düştü. Vadeli düştü. Orada da yanılıyorsun.
Hangi faizi düşürüyorsun? Bırak Allah aşkına ya.
Doğru bilgi vermiyorsun.
Bırak Allah aşkına.
Yanlış.
Neyin doğru bilgisini vermiyorsun?
50 milyar dolar girmezse döviz düşmez dedi, düştü.
Şu anda hangi banka Türk lirasından kredi veriyor?
Ersan Şen şu an kızarıyor.
Bırak bana ya. Bırak Allah aşkına ya.
Verecek cevabı yok. Bir diğer konu.
Eleştirmedin. Bir
Hayır hayır, asla yok.
Algılar üzerinden gitme Cem, gerçekler üzerinden git.
Merkez Bankası'nın görev ve yetkisi Erdoğan'dadır. Erdoğan istediği gibi Cumhurbaşkanlığı hükümetinde Erdoğan'dır.
Yine aynı
Merkez
Erdoğan
kahramanlık hikayesi
Bankası'nın
Merkez...
değil mi?
bağımsızlığı ne olacak Cem Küçük, ne yaptınız?
Hayır, onu demiyorum ya. Merkez Bankası ile ilgili bir karar alma, verme yetkisi, görevden alma, etme yetkisi yeni sistemde 2017 Nisan'dan beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dadır. Bu da bilinmelidir. Üçüncüsü ve son, bu sistem, bu gayet iyi bir sistemdir.
Ha.
Ersan Şen dün bankacıları dinlememiş. <coughs> Sadece Bloomberg'deki İş Bankası Genel Müdürünü dün akşam Alparslan Bey dinleseydi herkes güvende, faizle düşecek, dövizle düşecek.
Ben dinledim kardeşim, merak etme. Merak etme, dinledim. Dinledim, dinledim. Dinledim. Çok uçacağız.
İki, son bir yılda ihracat %30 artmış, üretim artıyor. Çok üzgünüm Ersan Şen, ülke iyiye gidiyor.
Kardeşim faizin garantini verdiği için, kurun garantini verdiği için düşürüyorsun.
Ülke iyiye gidiyor. Ülke iyiye gidiyor.
Ki ülkeye giren paranın ne olduğu da belli değil.
Serbest piyasa, hayır belli.
Hangi yerden ne paranın aktığı belli değil.
Serbest piyasa, milletin parası, milletin parası, millet bozduruyor.
Bırak Cem ya, Allah aşkına ya. Kardeşim hangi üretimle neyle yapıyorsun kardeşim? Bana onu anlat.
Dışarıdan para girmiyordu yani.
Onu anlat finans müdahalesiyle.
Dışarıdan operasyon yok diyordun ya.
Kardeşim ülkeye bak Cem şunu söyleyeceğim sana.
Dışarıdan operasyon yapmıyor diyordun. Milletin parası diyordun.
Şu söylediklerin zengini daha fazla zengin etmekten başka bir anlama gelmiyor.
Bırak şimdi, bırak. Ya etmiyor. Hayır.
Sen ülkenin 75-80 milyonunu düşünmüyorsun.
Fakiri memnun ediyor. Fakiri. Bak Ömer Bey anlatsın sana. Ahmet Bey anlatsın.
Senin düşündüğün sadece zenginin parasını daha fazla.
Fakir Bey anlatıyor. Hayır.
Kimin cebinden ödenecek?
Üzülme. Bak ekonomi iyiye gidiyor.
Hangi vatandaş verecek? Devlet o garantileri kim?
Ekonomi iyiye gidiyor. Döviz düşüyor.
Bu ülkenin rahmetli Turgut Özal söylemiş bu sistemin ne kadar yanlış olduğunu.
Ya Özal da iyi yaptı.
Bırak Allah aşkına.
Tayyip Bey de milletin ekonomisi düzeliyor.
Ha, bırak Allah. Kardeşim böyle mi konuştu Sayın Tayyip Erdoğan?
Bir ekonomi düzeliyor. Bak moralin ne kadar bozuk dolar düştü diye.
Böyle mi konuştu bu ekonomi modelinde?
Moralin bozuluk.
Bu ekonomi modeli neydi?
Bak dolar 20 liraya gidiyordu.
Üretim modeli değil miydi? Sen şu anda gidip de bu ülkenin bir bankasından %29 faizle para alıyorsan hangi ticari krediden ve üretimden bahsediyorsun bana?
Moral bozuk. Ya hayır, devlet bankaları bir iki ay içinde onlar da oturacak.
Nasıl bahsediyorsun?
Bir iki ay içinde onlar da oturacak.
Neyden bahsediyorsun?
Peki.
Ve tek
Sadece kendin söyleyip kendin dinliyorsun.
Mola. Mola.
cümlem, ben dolar 20 lira bile olsa yener dediğim Kemal Kılıçdaroğlu içinde.
Vatandaşın cebine ne girecek Cem? Bana onu söyle. Bırak Allah aşkına.
Dolar 30 lira da olsa Tayyip Bey, Kemal Bey, hodri meydan. Dolar 30 lira, Tayyip Bey aday, Kemal Bey aday, Tayyip Bey yener.
Yine büyük, boyundan büyük konuşmalar yapıyorsun şu an.
Yapıyorum.
Yapıyorsun.
Üzülme, dolar düşüyor, üzülme, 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 üzülme.
Yapıyorsun. Kardeşim düşsün. Onunla değilim ama senin söylediklerinin hiç o ekonomi
Milletin ekonomisi düzeliyor, üzülme.
Bir dakika.
modeliyle alakası yok,
Oh
Ben
üretimle alakası yok.
ekonomi,
güldüğüm için izleyici
Ya bırak
dolar düşüyor, oh
bana.
Allah aşkına ya. İyi, tabii düşecek.
dolar düşüyor, oh, oh dolar düşüyor.
Ben de sevinirim. Önemli olan bunun kalıcı olması. Önemli olan ülkenin, vatandaşın üstüne yük gelmemesi.
Faiz düşüyor, oh zengin. Faiz lobileri üzülüyor, oh faiz lobileri üzülüyor.
Senin, ya bırak Allah aşkına kardeşim.
Döviz sahipleri, oh.
Kardeşim bugün bankaların uyguladığı ticari faiz kredisi %29-30 olmuş. Sen ne konuşuyorsun Cem ya?
Ocakta bekliyor, öyle bir şey yok. O da uydurma, o da uydurma.
Nasıl yok ya?
Sana yanlış bilgi.
Ne demek uydurma ya?
Konya'dan gönderen yanlış bilgi gibi yani.
Nasıl yanlış bilgi ya? Bugün bankalardan geçen bilgilere bak.
Sana birazdan Almanya'dan da bilgi vereceğim.
Sen sırça köşkte yaşıyorsun.
Sana birazdan Wisconsin'den bilgi vereceğim.
Sen sırça köşkte yaşıyorsun. Sen sırça köşkte yaşıyorsun.
Wisconsin'den.
<laughs> Sen kendi söylediğin yalanlara inanıyorsun.
Peki.
Oh döviz düşüyor.
Peki.
Sen kendi söylediğin
Oh faiz düşüyor.
Tamam.
yalanlara inanıyorsun.
Oh.
Cem Küçük.